Ben Eylül, Fehmi Kasapoğlu İlkokulu'nda 3G sınıfındayım. Whiteboard ile oynamayı çok seviyorum. eTwinning etkinliklerine bayıldım.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek. Eğitimci çok seviyorum. 3G sınıfında okuyorum. Öğretmenimle etkinlikler yapıyoruz. Suriye'den geldim. Buradaki okulu çok sevdim.
Merhaba, ben Türkiye, Suriye'den geldim. Fehmi Kasapoğlu'da 3G sınıfında okuyorum. Akıllı tahtadan oyunlar oynadık. eTwinning'i sevdim.
Arkadaşlar, ben Yeliz. Fehmi Kasapoğlu İlkokulu'ndayım. 3G sınıfındayım. Web araçları ile afiş ve logo hazırladım. eTwinning etkinlikleri çok güzel.
Arkadaşlar, ben Merve'nin 3G sınıfındayım. Fehmi Kasapoğlu İlkokulu'ndayım. eTwinning ile çok eğleniyorum. Öğretmenimiz bize akıllı tahtadan çok güzel oyunlar açıyor.
Arkadaşlar, ben Özlem. Fehmi Kasapoğlu İlkokulu'nda okuyorum. 3G sınıfındayım. eTwinning'i çok sevdim. Öğretmenimiz bize eTwinning'den çok güzel eğlenceli oyunlar açıyor.
Arkadaşlar, ben Ahmet. 3G sınıfındayım. Fehmi Kasabı İlkokulu'ndayım. Öğretmenimle çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Ben Suriye'den geldim. Buradaki okulu çok sevdim. Etkinliği çok güzel.
Arkadaşlar, ben Mustafa. Ben Suriyeliyim. Fehmi Kasapoğlu 3G sınıfında okuyorum. Web 2 araçlarını kullanmayı çok sevdim. eTwinning'i harikaymış.
Arkadaşlar, ben İsmail. Fehmi Kasapoğlu İlkokulu'nda okuyorum. 3G sınıfındayım. eTwinning'i çok sevdim ve fikir araçlarını çok sevdim.
Arkadaşlar, ben Belinay, 3G sınıfında okuyorum. eTwinning etkinliklerini çok seviyorum. Öğretmenim okulda akıllı tahtada çok güzel oyunlar oynatıyor.
Merhaba, ben Hiranur. 3G sınıfında okuyorum. Fehmi Kasapoğlu İlkokulu'ndayım. eTwinning'i çok seviyorum. Öğretmenlerimiz de güzel etkinlikler işliyorum.
Arkadaşlar, ben Ceyhun. Fehmi Kasapoğlu İlkokulu 3G sınıfında okuyorum. Wordwall'da oyun oynamak çok güzel. eTwinning'e bayıldım.